Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Özge Yağız'dan yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz yeni paylaşımlar yaptı ve bu özel görüntüleri, yepyeni kareleri Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsınız. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.